Çocukların için Hakk'a çıkış yapma. Niye Allah'a çıkış yapıyorsun çocukların için? Malın azaldı diye onu itham etme. İnsanlar sana yüz vermiyor diye Allah'ı suçlu bulma. İnsanlar seni sevmiyor diye niye Allah'ı suçlu buluyorsun? Bir şeyleri yanlış yaptın. Suç Allah'ta değil, sende. Suçu evvela kendinde ara. Allah'a emir mi vereceksin? Bunu yapmaktan utanmaz mısın? Her iş senin keyfine göre olsun istiyorsun. En büyük hüküm senin mi olmalı yoksa onun mu? Sen mi fazla biliyorsun yoksa Allah mı? Senin merhametin Allah'ın merhametinden daha mı çok? Yazık sana. Sen ve bütün yaratılmışlar onun kulu, kölesisiniz. Hepinizin yöneticisi odur. Dünyana, dünyada onunla sohbet istiyorsan sessiz ol, sakin ve sessiz ol diye imam sohbetini bitirmiş. Bak son cümleye bir kelime söyleyeceğim. Dünyada onunla, Allah ile sohbet etmek istiyorsan sessiz ol, sakin ve sessiz ol. Acele etme. Sakin, teenni ol. Huzurlu dur, dur. Sakin ol. İki, sessiz ol. Sessizliğe tahammül edemeyen bir kalp huzuru asla bulamaz. Eve girdiğinde direkt T V'yi açıyorsan, işe gittiğinde direkt telefona bakıyorsan, arabaya bindiğinde direkt radyoyu açıyorsan sen huzurlu olamazsın. Sen, sen sessizlikten korkuyorsun. Kalbin sessizlikten korkuyor. Kalbin kendini dinlemekten, kalbin neyin peşinde olduğunu gereğini söyleyen soruları sormaktan uzak. Bu soruları sordurmuyorsun. Sordurmadığın zaman huzuru bulamazsın. Sessizliği sevmeyen bir kalp asla huzuru bulamaz kardeşim. Bu yüzden Allah Teala bize sessizliği sevdirsin. Amin. Amin, amin. Bu dünyada en çok sevdiğim şey sessizliktir ve yalnızlıktır. İnsanların çoğu yalnızlığı sevmez ama ben çok severim. Bu yüzden her gün uzak yerlere ayrılırım. İnsanların beni tanımayacağı şekilde şapkamı takarım. İşte gözlüğümü falan takarım. Farklı yerlerde namazımı kılarım. Sessiz, sakin yerlerde, tabii ortamlarda kuşların cıvıltılarını dinlemek isterim. Rüzgarın uğultusunu dinlemek isterim. Bu, bu, bu benim ufkumu açıyor. Düşüncelerim çok açıyor. Hikmetler doluyor kalbime. Sessizliği çok seviyorum. Kalbinizi zikirle, huzurla doldurursanız Allah size sessizliği sevdirir. Yalnızlığı sevdirir. Allah Teala bize de bunu nasip etsin kardeşler. Amin.